Ela'nın Macera Dolu Dünya Serüveni Masalı. Bölüm bir. Haritanın Keşfi. Ela, bir gün evlerinin tavan arasında eski bir sandık buldu. Tozlu ve unutulmuş sandığın içinden rengarenk işaretlerle dolu eski bir dünya haritası çıktı. Haritanın kenarında, dünyanın sırlarını keşfetmek isteyenler bu maceraya yelken açsın yazıyordu. Ela'nın gözleri parladı, içinde büyük bir keşif aşkıyla bu maceraya atılmaya karar verdi. Annesine haritayı gösterdiğinde annesi gülümseyerek ona, "Bu, büyük dedenin macera haritası. O da senin gibi cesur bir kaşifti," dedi. Ertesi gün Ela sırt çantasını hazırladı, içine macera kitabını, dürbününü ve elbette büyük dedesinin haritasını koydu. Annesiyle vedalaştıktan sonra haritanın ilk işaret ettiği yer olan gizemli ormana doğru yola çıktı. Orman, evlerine oldukça yakındı ama Ela hiç bu kadar derinlerine gitmemişti. Ormanın içi, cıvıl cıvıl hayvan sesleri ve taze çiçek kokularıyla doluydu. Ela, haritada işaretlenen yere doğru ilerlerken, çevresindeki doğanın güzelliğine hayran kaldı. Yolculuğunun ilk durağı, haritada gizemli bir işaretle belirtilen eski bir çınar ağacıydı. Ela, ağacın dibine vardığında yere kazınmış bir işaret fark etti. Bu işaret, haritadaki bir sonraki destinasyon olan Sır Dağları'na işaret ediyordu. Ela, bu gizemli ipuçlarını takip ederken kendini bir hazine avcısı gibi hissediyordu. Her adımda dünyanın farklı köşelerine yayılmış sırları çözmeye bir adım daha yaklaşıyordu. Gizemli ormanda geçirdiği zaman Ela'ya doğayla uyum içinde yaşamanın önemini öğretti. Hayvanlarla dostça iletişim kurmayı, bitkilerin dilinden anlamayı ve ormanın gizli yollarını keşfetmeyi öğrendi. Bu deneyim, onun macerasının sadece haritada işaretlenen yerleri bulmak olmadığını, aynı zamanda yolculuk boyunca öğrendikleriyle kendini geliştirmek olduğunu fark etmesini sağladı. Bölüm iki. Sır Dağları'ndaki Buluşma. Ela, gizemli ormandaki macerasından sonra Sır Dağları'na doğru yola çıktı. Dağlar, uzaktan bakıldığında bile heybetli ve gizemli görünüyordu. Ela, dağlara tırmanırken haritada işaretlenen noktaya doğru ilerledi. Yolculuğu sırasında karşılaştığı zorluklar ona sabrın ve azmin önemini öğretti. Dağın zirvesine ulaştığında nefes kesici bir manzara ile karşılaştı. Güneş, bulutların arasından süzülerek dağların eteklerini altın rengi bir ışıkla aydınlatıyordu. Zirvede Ela'nın hiç beklemediği bir sürprizle karşılaştı. Yaşlı bir kaşif. Kaşif, Ela'nın büyük dedesinin eski bir arkadaşıydı ve yıllar önce birlikte maceralara atılmışlardı. Yaşlı kaşif, Ela'ya dedesinin cesur yüreğini ve keşfetme tutkusunu miras bıraktığını söyledi.
Ayrıca, Ela'ya macerasında yardımcı olacak değerli bilgiler ve yeni ipuçları verdi. Bu bilgiler, Ela'nın dünya serüveninde bir sonraki durak olan büyülü çöle gitmesi için gereken motivasyonu sağladı. Yaşlı kaşifin hikayeleri, Ela'ya atalarının geçmişte yaşadığı maceraların bir parçası olduğunu hissettirdi. Bu, ona, macerasının sadece kendi hikayesi olmadığını, aynı zamanda geçmiş nesillerin mirası olduğunu anlamasını sağladı. Ela, Sır Dağları'ndan ayrılırken, yaşlı kaşife teşekkür etti ve büyülü çöle doğru yola çıktı. Bu yeni bilgilerle donanmış olarak, Ela artık macerasının bir sonraki bölümü için hazırdı. Bölüm üç. Büyülü Çölde Son Sır. Ela, Sır Dağları'ndan aldığı bilgilerle büyülü çöle vardığında gözlerine inanamadı. Çöl, gündüz vakti sıcak ve sonsuz kum tepeleriyle doluyken, geceleyin serin ve gökyüzünü aydınlatan milyonlarca yıldızla büyüleyici bir hal alıyordu. Ela, çöldeki yıldızların altında yürürken, dünyanın ne kadar büyük ve harikulade olduğunu bir kez daha fark etti. Haritada işaretlenen son nokta, çölün tam ortasında unutulmuş bir vahaydı. Vahaya vardığında, Ela bir kez daha şaşkınlığa uğradı. Vaha, sadece su ve yeşillikle dolu bir cennet değil, aynı zamanda eski bir medeniyetin kalıntılarına da ev sahipliği yapıyordu. Burada, Ela'nın büyük dedesinin son sırrını keşfetti. Bir zamanlar dünya çapında barış ve uyum içinde yaşayan bir toplumun hikayesi. Bu medeniyet, insanların doğayla ve birbirleriyle uyum içinde yaşamasının önemini vurgulayan değerler üzerine kurulmuştu. Ela, Vaha'da geçirdiği zaman boyunca, büyük dedesinin neden bu yeri haritanın son noktası olarak işaretlediğini anladı. Bu, sadece bir keşif noktası değil, aynı zamanda yaşamın ve insanlığın temel değerlerini hatırlatan bir ders niteliğindeydi. Ela, bu değerleri köyüne ve sevdiklerine taşıma sözü verdi. Büyülü çölden ayrılırken, gökyüzünde parlayan yıldızlara bakıp, bu maceranın ona öğrettiği her şey için minnettarlık duydu. Ela, köyüne döndüğünde, yaşadığı maceraları, gördüğü yerleri ve öğrendiği değerli dersleri herkese anlattı. Hikayeleri, köydeki herkesi büyüledi ve birçok kişi, Ela'nın macerasından ilham alarak kendi keşiflerine yelken açtı. Ela'nın macera dolu dünya serüveni, cesaretin, merakın ve en önemlisi, insanlık değerlerinin önemini vurgulayan bir masal olarak nesiller boyu anlatıldı.